Yaz, yaz. 60. 60. Mısır üzümü. 60. Yok mu orta? 60. 70. 70. Saat. İbrahim Orhan'mış.
İbrahim Orhan, Orhan
Ya bana bak, senin yardımcı yok mu ya burada? Nerede?
Devam et, devam et.
Gel. Yardım et lan. Evet. 60. 60. Yok mu artık? 70. 70. Neredesiniz komşular? Yok musunuz yoksa? Evet. Hadi. 50. 60. 60. 70. 80. 70 mi? Hadi öyle olsun. 60, 50, 70, 75, orada. 75, evet. Ramazan geliyor komşular. Ramazan geliyor. Ramazan ya şerif. Ramazan ya şerif buradan. Ramazan ya şerif buradan. Hadi.